Sevgili Artı Klinik izleyicileri, merhabalar. Yeni bir programla tekrar beraberiz. Bu programın konseptinde biraz değişiklik yaptık. Stüdyo ortamında tabii uygulama gösterme şansımız yok. Bugün uygulama göreceğiz. Ne göreceğiz bugün? Altın iğne göreceğiz. Altın iğne çok merak ediliyor. Biz de altın iğne konusuyla ilgili hem uygulamalı hem de konuyu detaylı bir şekilde ele alalım diye bugün karşınızdayız. Altın iğne çok merak ediliyor. Altın iğne nedir? Aslında fraksiyonel bir radyofrekanstır. Fraksiyonel radyofrekans dediğimiz şey, oraya birkaç grup iğne, bu yirmi beşli olabilir, kırk dokuzlu olabilir veya cihaz firmalarının üretimine göre farklı sayıda iğne grubunun cildi delerek hemen cildin altına bir radyofrekans enerjisini vermesine dayanıyor. Nasıl bir şey olduğunu ben şimdi size zaten göstereceğim. Fraksiyonel dediğimiz şey cildin bütününü değil de cildin bir parçasına, bir noktasına birkaç girişi gösteren aslında bir uygulama. Bunu biz hem lazer olarak kullanabiliyoruz hem de böyle iğneli uygulamalarda görebiliyoruz. Yani altın iğnenin birkaç tane ismi var. İsimlerinden birisi de aslında iğneli radyofrekans uygulaması. Tamam mı? Bununla ilgili biz altın iğne ismini değişik şekillerde duyabiliyoruz ya da bazı firmalar kendi isimlerini ön plana çıkararak bunların reklamlarını yapmakta. Ama mekanizmalar aynı. Burada altın kaplamalı bir iğne grubu var. Onlar cildin içine girerek oraya bir radyofrekans enerjisi veriyor. Radyofrekans niye gerekli bize? Radyofrekans enerjisi orada yoğun bir kolajen aktivasyonu yapıyor. Biz de o kolajen aktivasyonunu kullanarak cildin sıkılaşmasını, iyileşmesini, gözeneklerinin kapanmasını, akne ve skar izlerinin giderilmesini hedefliyoruz. Hiçbir problem olmayan, mesela bu hastamızda da yine öyle, Deniz Hanım aslında çok yoğun problemi olmayan birisi. Biz burada da altın iğne kullanacağız. Altın iğne kullanma nedenimiz hem ton eşitlemek hem de birazcık böyle çizgilenme ve oradaki çizgilenme sorunlarını gidermesi ve oradaki cildin canlanması amaçlı. Yani anti-age amaçlı yapacağız. Bugünkü asıl hedefimiz anti-age. O zaman neler yapıyormuşuz demek ki? Anti-age dediğimiz gençleşme amaçlı, sıkılaşma amaçlı, skar gidermek amaçlı ya da gözenekleri daraltmak amaçlı. Oradaki yağ dokusu akne ile ilgili hem akne ile mücadele hem aknenin izleriyle ilgili mücadele ediyoruz. Ben şimdi hemen yüz bölgesinde birazcık çizeyim. Kameraman arkadaşım da isterseniz yaklaşsın. Bakın yüzün hangi bölgelerine yapıyoruz. Altın iğne uygulamasını bakın boyun dahil, tamam mı?
Evet. Şimdi bütün boyun bölgesi hepsini içerecek şekilde biz altın iğne uygulayabiliriz. Altın iğne bakın şöyle bir şey yapacak bize aslında. Böyle nokta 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 bir giriş yapacak. Tabii bunlar mikro seviyelerde olacak. Yani çok minik minik noktalar şeklinde cilde girişler olacak. Ben aynı zamanda nasıl olsa burada bir cilt hasarımız var. Bu cilt hasarıyla beraber oraya mezoterapi yapacağım. Hazır mezoterapilerimizi hazırlamışım. Bakın burada mezoterapilerimiz var çeşitli. Hangi cilt problemine yönelik işlem yapıyor isek o probleme yönelik mezoterapiyi de hazırda bulunduruyorum. Hazır orada cilt girişlerim varken, cildin içine inebilen bir yol bulmuş iken mezoterapimi de yapacağım. Şimdi boyun bölgesinde amaç ne? Bakın çizgilenmeler var. Bu çizgilenmeleri azaltmak için ben altın iğne yapabilirim. Sıkılaşmak için altın iğne yapabilirim. Sarkma problemlerini gidermek için akne, akne dışında sarkma problemlerini gidermek için yapabilirim. Yani aslında boyundaki amacımız daha çok anti-age, yani oranın gençleşmesi ve sıkılaşması amaçlı. Peki yüz bölgesine çıktım. Ağız etrafında bakın çizgilenmelerimiz var. Bakın dudağın altında ve üstünde çizgilenmelerimiz var. Yine bu çizgileri azaltmak için de ben altın iğne yapabilirim. Altın iğne yaptığımda hemen oraya mezoterapik ürünleri de kullanıyorum. Son dönemde biliyorsunuz ki gençlik aşıları çok kullanılıyor. Gençlik aşılarını da ben altın iğneyle yapabilirim. Yani altın iğne ve gençlik aşısını kombine edebilirim. Bir de baş belası bizim çizgilenme problemlerimizin içerisinde bakın nazolabial çizgimiz. Derin nazolabialler, onların da derin bir şekilde oluşması ve çizginin bir türlü gitmemesi. Burada da ben altın iğne kullanabilirim. Ya da marionet dediğimiz çizgilenme. Ağzımızın hemen altında marionet çizgimiz. Buradaki aslında temel neden bakın yanaktaki sarkmalar. Biz bu çizgilerin de yüzeyel bir şekilde giderilmesi, aynı zamanda cildin sıkılaşması için altın iğne yapabiliriz. Ayrıca akne izleri görürüz. Hem çukur şeklinde ya da tümsek şeklinde. Yani hipertrofik ya da atrofik. Akne skarlarımız olur. Akne skarlarında da biz altın iğne kullanabiliyoruz. Altın iğnenin kullanım alanı gerçekten geniş. Aynı zamanda biz aktif aknelerin giderilmesinde, misal veriyorum, burası, burada bir aknemiz var, burada bir aknemiz var, burada bir aknemiz var. Bunları akne varsayalım. Biz o zaman ne yapıyoruz? Tamam mı? Özellikle akne olan bölgeye Biz altın iğnemizi uyguluyoruz. Altın iğne oraya minik girişler yapacak ve radyofrekans enerjisi yoğun bir şekilde yapıldığı için oradaki mikrobik yapıyı ortadan kaldıracağız. Yani oraya yoğun bir şekilde radyofrekans enerjisi ve ısı vererek aknenin ortadan kaldırılmasına yardımcı olacak. Evet, hemen gözlerimize doğru çıkalım. Gözlerimizin altındaki torbalaşmalar, oradaki çizgilenmeler, oradaki sarkmalar. Evet, bakın gözlerimizin altında çizgilenmelerimizi belki oradan görüyorsunuz. Bakın, evet, çizgilenme problemimiz ya da oradaki o cildin fazlalığı. Biz bunu nasıl gidereceğiz? Yine altın iğne işlemiyle giderme şansımız var. Bakın, uygulamalarda sevgili izleyiciler, genelde şöyle bir şey oluyor. Tek bir işlemle bütün problemlerin giderilmesi isteği ortaya çıkıyor. Tek bir işlemle bütün problemlerin giderilmesini hedeflemiyoruz aslında. Biz bu probleme yönelik birkaç işlem yapabiliriz. Bunların içerisinde mezoterapi yapabiliriz. Bunların içerisinde altın iğne yapabiliriz. Karbondioksit lazer uygulamaları yapabiliriz. Bunların içerisinde gözaltı ile ilgili özel gençleştirme peelingleri var. Onlardan yapabiliriz. Ya da çok ileri bir boyutta ise o zaman oküloplasti cerrahisi bunu cerrahi olarak hallediyor. Biz ne yapıyoruz? Oküloplast arkadaşlara diyoruz ki burada fazla bir derimiz var. Bu derinin üst kapak ya da alt kapak. Bu derinin ortadan kaldırılmasını istiyoruz. O zaman orada cerrahiye gönderiyoruz. Cerrahi arkadaşımız burada gerekli fazlalığı. Onu da hemen istersen size tarif edeyim. Bakın nasıl bir şey. Diyelim ki burada bir cilt fazlalığımız var. Bakın şöyle sevgili izleyiciler. Hemen şöyle çiziyorum. Bakın. Şurada diyelim ki bir cilt fazlalığımız var. Oküloplastide yapılan şey, bakın şunun, şu çizdiğim yerin fazlalığın alınması. Fakat olaya böyle basit olarak bakmayın. Oküloplasti cerrahisi gerçekten özel bir cerrahidir. Mutlaka deneyimli hekimlerce yapılmasını istiyoruz. Onun içindir ki biz de oküloplast cerrah arkadaşlara biz bunları yönlendiriyoruz. Gözlerimizi açalım lütfen. Gözlerimizi açalım. Yine alt kapakta da orada bir fazlalık var ise, e, tedaviyle mümkün değil ise, yani ameliyatsız tedavilerle bahsettiğim, mümkün değil ise altın iğne ya da diğer uygulamalar, o zaman cerrahisini yaptırıyoruz. Sonra diyoruz ki canım sen bu cerrahini yaptır gel, ben altın iğne ile tekrar seanslarına devam edeyim, cildimizi gençleştirmeye devam edelim. Alt göz kapağında da bakın yine çizeyim size. Diyelim ki burada bir fazlalık var. Şu şekilde. Tamam mı?
Bu fazla olan dokuyu, bakın buradaki fazla olan dokuyu hemen şuradan cerrah arkadaşımız alıyor. Fakat alt göz kapağındaki cerrahide farklı bir şey var. Bazen fıtıklaşmalar olur. Gözümüzün altında torbalarımız olur. Bu torbaların nedeni buradaki yağ fıtıklaşmaları olabilir. O zaman burada cerrahide oradaki fıtığın giderilmesi de söz konusu. Yani olaya sadece cildin alınması diye bakmamak gerekir. Evet, gelelim konumuza, altın iğneye devam edelim. Şimdi altın iğne ile ilgili hemen herkes bir şeyler duymuştur. Bir taraftan soralım. Sen duydun mu canım? Duymuş. Hemen herkes duymuştur ama nasıl bir his olduğunu merak ediyordur. Zaten bu programda nasıl bir his olduğunu size canlı canlı göstereceğiz. Evet. Peki başka neler yapabiliriz? Bakın, burun bölgesinde ya da T bölgesi dediğimiz yer. Yani şöyle bahsedeyim, tamam mı? Aşağı doğru inen bir T bölgemiz var. Yani burnu içeren, alın bölgesini içeren, yoğun yağlanan ve gözeneği büyüyen alanımız var. Biz bu alanda da altın iğneyi hem gözenekleri küçültmek için hem de oradaki yağ üreten hücrelerimizin, tamam mı, yağ üretmesini engellemek için altın iğne yapıyoruz. Altın iğne yaparken bir taraftan mezoterapiyi de yapıyorum. Destekliyorum. Ayrıca evde de dikkat etmesi gerekenleri de anlatıyorum. Evet. Şimdi anti-age maksatlı yaptık. Akne amaçlı yaptık. Gözenekleri küçültmek amaçlı yaptık. Skarları gidermek amaçlı yaptık. Değil mi? Ne kadar güzel. Birçok işlem için yapılabiliyor. Ya da hiçbir problemimiz yok. Cildimiz yenilensin, sağlıklı hale gelsin. Altın iğneyi bunun için de çok rahat yaptırabiliriz. Evet, altın iğne başlığı göstermek istiyorum şimdi size. Bakın, bir altın iğne uygulama başlığı. Ben şunu şimdi çıkaracağım. Tamam mı? Şu bir başlığımız. Zaten sarı sarı. Kameraman arkadaşım da belki gösterebilir. Tamam mı? Bakın, burada cihaz aslında bu hareketi yapıyor. Bu hareketi yaparken aynı zamanda oraya bir enerji veriyor. Enerji verdiğinde bu radyofrekans enerjisi tabii cildin altında etrafıyla beraber o dokunun hem yenilenmesini hem de uyarılmasını sağlamış oluyor. Bu elimde kırk dokuzluk bir iğne grubu var. Dediğimiz gibi yirmi beşlik ya da kırk dokuzluk kullanılabiliyor. Burada radyofrekans enerjisinin verilmesi için iki tane çubuğumuz var. Aslında hem mekanik çalışan hem de Radyo frekansın verilmesi için elektriksel çalışan bir sistem. Cihazda bir ayarlama mekanizması var. Dozlar var. Biz her hastamız için, her bölge için farklı dozlar seçebiliriz. Burada yüz bölgesi uygulayacağımız için yüz bölgesini seçiyoruz. Burada da bir enerji değerimiz var. Bu enerji değerleri de bize gerekli. Biz her bölge için farklı enerji kullanabiliriz. Nasıl ki göz etrafında kullanacağımız enerji ile yanak bölgesinde kullanacağımız enerji birbirinden farklıdır. Ya da yanak bölgesinde skar izi için kullanacağımız enerji ile cildi canlandırmak için ya da yenilemek için kullanacağımız enerji de farklıdır. Evet, bununla ilgili bir çalışmaya başlıyoruz. Biz çalışma için startı verdik. Bir pedalımız var burada, siz görmüyorsunuz ama bu pedala bastığımda iğnenin girip çıktığını göreceğiz, tamam mı? Evet. Bakın, yine bu iğnenin çıktığında enerji süresini de ben buradan ayarlayabiliyorum. Yani enerji süresi dediğim şey ne kadar bir süre cilde enerji verip geri çıkacak. Onu da ben yine buradan değiştirebiliyorum. O da yine kişiye göre hekimin seçeceği bir parametre. Bakın, kameraman arkadaşım görebiliyor mu? Bilmiyorum ama bakın size gösterebiliyor mu? Her bastığımda iğne grubu çıkıyor ve giriyor. Bakın. Ben biraz daha şöyle iğneyi. Evet, bu arada iğne derinliğini değiştiriyorum. Belki sıfır üç sıfır dörtten başlıyor. üç milimetreye kadar iğne girişini değiştirebiliyorum. Yine ne yapmak istiyor isem o kadarlık bir derinlik seçiyorum. Derinliği seçerken bölge de çok önemli. Benim alın bölgesinde kullandığım derinlik ile yanak bölgesindeki farklı. Ya da boyun için kullandığım derinlik ile yine yanak bölgesi farklı. Burun bölgesine kullandığım derinlik ile gözde de kullandığım birbirinden farklı. Evet, şimdi altın iğne nasıl yapılır? Altın iğne yapılmadan önce temizlik yapıyoruz. Bir temizlik işlemi öneriyoruz. Tamam mı? Bakın ben şimdi hemen bir temizlik yapacağım. Mutlaka cildin temiz olması gerekiyor. Onu öneriyoruz. Evet. Zaten çoğunu ben karaladım. Bir taraftan da kendi temizliğimi de yapmış olayım. Evet. Cildin yüzeyinde herhangi bir makyaj ürünü bulunmasını istemiyoruz. Cildimizin tertemiz olmasını istiyoruz. Bunun nedeni nedir? Her şeyden önce enfeksiyon açısından. Diğer bir diğer bir şey de temizlik açısından. Bakın oraya ben iğne girişi yapıyorum ve iğneden sonra oraya ben mezoterapi vermem gerekiyor. Onun için cildin tertemiz olması gerek. Evet. Cildi temizliyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Belki kameraman arkadaşım da çekmiştir bunu. Evet. Cildi temizledim. Daha sonra ne yapıyoruz?
Bir anestezik ürün kullanıyoruz. Anestezik ürünü özellikle işlem yapacağımız bölgeye sürüyoruz. Tamam mı? Ben size görmeniz açısından nasıl bir şey olduğunu görmeniz açısından bakın. Örneğin yanak bölgesine yapacağız diyelim. Tamam mı? Yanak bölgesine kremi şu şekilde anestezik kremi sürüyorum. Biraz da belki kaz ayağı dediğimiz çizgilerimiz bizi çok rahatsız ediyor. Kaz ayaklarına doğru da birazcık şöyle evet sürdüm. Aslında ben bunu bütün cilde süreceğim ama size göstermem için, tamam mı sevgili izleyiciler? Kremi sürdüm. Şimdi kremi ne kadar bekletelim? Bu da bazen bize çok soruluyor. Krem bekletme süresi, yani anestezik topikal ürünleri bizim yaklaşık yirmi yirmi beş dakika olmalı. Yani on dakika içerisinde etkileri belki e, istediğimiz seviyede olmayabilir. Bazen beş dakika, on dakika ya da şöyle diyelim. Mesela mukoza olan bir yer, yani anestezik kremi çabucak alan bir yer belki on dakika yetecek ama cilt bölgesinde biz bunu yaklaşık yirmi dakika kadar bekletiyoruz. Peki diyelim ki yarım saat bekledi, ne olur? Hiçbir şey olmaz. Fazla beklemenin tamam hiçbir sıkıntısı olmaz. Çok rahat olun. Peki az beklettik ne olur? Anestezik az gelebilir ya da daha az bir anesteziden bahsedebiliriz. O zaman da ağrı duyusu daha fazla olabilir. Peki on on beş dakika beklettik, tekrar krem sürelim mi? Sürülebilir. Eğer ağrı eşiğiniz çok düşük ise o zaman iki ya da üç defa da krem sürebilirsiniz. Anestezik kremleri burada arttırabiliriz. Yani birkaç defa sürebiliriz ya da üstüne bir folyo kapatıp hava almasını engelleyip oraya nüfuz etmesini arttırabiliriz. Evet. Şimdi biz kremimizi sürdük. Zaten bu anestezik krem bir süre sonra yavaş yavaş kayboluyor. Cilt tarafından emiliyor. İşlem yapacağımız bölgeye. Hatta şöyle ben hafifçe boyuna da süreyim. Boyuna da minik bir işlem yapalım. Şimdi Deniz Hanım ağrı eşiği iyi olan bir hastamız. E, hatta hiç sürmenize gerek yok dedi. Anestezik krem sürmenize gerek yok dediği için ben size sadece göresiniz diye sürdüm ve hemen zaten geri temizleyeceğim. Evet. Tekrar anestezik kremi mutlaka temizlememiz gerekiyor. Anestezik kremin çok iyi temizlenmesini istiyorum. Bakın. Evet. Bir de bana şey soruluyor. Acaba kremleri sürerken, temizlerken, yani şöyle aşağıya doğru silersem ne olur? Bakın, böyle yaptığınızda hemen bir şey olmaz. Ama genel alışkanlık olarak biz her zaman yer çekiminin tersine ve C'ler yaparak hem temizlikte hem de ürün kullanımında bunları tercih ediyoruz. Ne yapıyormuşuz o zaman? Sürekli aşağıdan yukarıya, aşağıdan yukarıya ya da C'ler yaparak gidiyoruz. Evet.
Daha da derin bir temizlik yapmam gerekiyor. Hem de biraz da dezenfeksiyon yapmam gerekiyor cilt yüzeyinde. Bunun için uygun bir dezenfektan kullanıyorum. Gözlerimizi kapatalım lütfen. Evet. Yine hem temizlik hem de burada iyi bir dezenfeksiyon yapıyorum. Evet. Renkli ürünler çok kullanılmasını istemiyoruz. Renkli ürünler cildin yüzeyinde, bakın cildin yüzeyinde e, o renklenmeye neden olabilir. Onun için ona dikkat ediyoruz. Evet. Şimdi süremiz bitmeden bir taraftan size hemen uygulamayı mutlaka göstermem gerekiyor. Çalıştırmak için startı verdim. Temizliğimi, her şey temiz, hazır. Cildimiz şu anda altın iğne uygulamasına başlıyoruz. Evet. Cildimizde her şey hazır. Probu cilde dik bir şekilde uyguluyorum. O bölgede zaten bir kızarıklık olacağını görüyorsunuz. Derinliğini ayarlıyorum. Çok derin seçmiyorum. Yaklaşık bir bir buçuk milimetrelik bir derinlik seçeceğim ve yanak bölgesine uygulayacağım. Kameraman arkadaşım da bir taraftan çeksin. Bakın bu şekilde. Soralım bir taraftan ağrı durumumuz nasıl? Nasıl gidiyor? Çok iyi, evet. Anestezi kremi çok kısa beklettim. Aslında bu anestezi kremin anestezisinden dolayı değil bu ağrı hissi. Kişinin kendi, evet, kişinin kendi ağrı eşiğiyle ilgili. Bakın hemen iki sıra uyguladım. İki sıradaki kızarıklığı hemen göreceğiz. Hatta minik minik, bakın böyle minik minik de kanamalarımız oluyor. Çok minik gördünüz. Bir buçuk milimetrelik bir uygulama bu. Devam ediyorum. Evet, evet, evet. Bakın bu şekilde. Peki altın iğneyi uyguladık. Bir taraftan onu anlatayım. Altın iğneden sonra neler yapacağız? Altın iğneyi uygular uygulamaz bizim bakımla ilgili orayı çabucak iyileştiren bazı ürünlerimiz var. Onlardan destek alıyoruz. Yani yapılandırıcı ürünler kullanıyoruz. Evet, yapılandırıcı ürünler cildin çabucak yapılanmasını sağlıyor. Altın iğneyi uyguladım. Hemen diğer bölgeye geçmedim. Hazır gözeneklerim açık. Hemen bir mezoterapi uygulayacağım. Bizim burada istediğimiz şey nedir? Cildin canlanması ve yenilenmesidir. Onun, ona uygun bir hemen Bir mezoterapi seçiyorum. Hiç enjeksiyona bile ihtiyacım olmayacak. Hiç enjeksiyona bile ihtiyacım olmayacak. Bakın oraya dökünce zaten cilt bu mezoterapiyi hemen alacak. Özellikle son dönemde gençlik aşılarıyla beraber yapıyoruz biz bunu. Gençlik aşılarını yaparken hem enjeksiyon seçiyorum, enjeksiyon minik minik, hem de topikal dediğimiz yani cildin yüzeyine bırakarak yapıyorum. Bakın verdiğim mezoterapiyi hemen cilt çabucak alıyor. Evet, mezoterapimizi yaptık. Arkasından shooting dediğimiz orayı rahatlatıcı, sakinleştirici maskeler ya da ürünler kullanabiliriz. Eğer orayı yapılandırıcı ve enfeksiyon önleyici bir post prosedür uygulaması yaptıktan sonra hastamızın isteğine ya da duruma göre bir maske uygulaması da yapabiliriz. Kolajen maskesi olabilir, protein maskeleri olabilir, yapılandırıcı ya da plasenta maskeleri olabilir. Maskeler yapılabilir. Daha sonra kişi evde bir ya da iki gün bunun kızarık bir şekilde olacağını bilecek. Yani yüzümüzde bir kızarıklık olacak. Sosyal olarak eğer bir program yapıyor isek altın iğne sonrası bir ya da iki güne ihtiyacımız var. Bir ya da iki gün yüzümüzde bir kızarıklık olabilir. Bakın böyle aslında soft bir uygulama. Peki bunları uyguladık. Evde neler yapalım? Evde bir, temizliğimize dikkat edelim. Hemen işlemi yapar yapmaz özellikle aynı gün içerisinde makyaj ürünlerini kullanmayalım. Çünkü makyaj ürünlerini biz genelde kirli olarak görüyoruz. Altın iğne uygulaması sonrası ev bakımlarımız çok önemli. Evde neler kullanıyoruz? Biz cildin yapılanması için özel ürünlerimiz var. Nedir bunlar? Mesela glikolik asit. Nedir bunlar? Retinol, mikro retinoller ya da peptit yapılı e, çok güzel ürünlerimiz var. Onlarla evde biraz bakıma devam etmesini öneriyoruz. Her akşam yüzümüzü yıkıyoruz. Yapılandırıcı ya da o bölgede çalışacak serumumuzu kullanıyoruz, yatıyoruz. Sabah kalktığımızda yüzümüzü tekrar yıkıyoruz ve ister serumumuzu, ister nemlendiricimizi sürüyoruz. Arkasından güneşten koruma. Altın iğne sonrası güneşten korunma da çok önemli. Özellikle bir hafta kadar güzel bir güneşten korunma yapabiliriz. Altın iğnenin süremizin sonuna gelmeden uygulandığı en önemli yerlerden birisi de leke tedavileridir. Bakın, leke tedavisinde biz hem mezoterapi yapmak için hem de o bölgede altın iğneyle beraber e, leke mekanizmalarını biz frenlemek için altın iğne kullanıyoruz. Altın iğne çok fonksiyonlu, çok özel bir işlem. Bu programda altın iğne ile sizi tanıştırmış olduk. Sevgili ARTI Klinik izleyicileri, programın bir taraftan sonuna geldik. Biz şimdi sizinle beraber bir yanak bölgesi yaptık. Şimdi hemen program e, kapatır kapatmaz ben diğer tarafa döneceğim ve hastamızın sol yanağındaki altın iğne uygulamasını yapacağım. Dikkat ettiniz mi? Altın iğne yapar yapmaz hemen oradaki mezoterapi yaptım. Bunun nedeni oradaki gözeneklerimiz, altın iğne yapar yapmaz açık olan gözenekleri hızlıca kullanmam gerekiyor. Yani bir şeyler sürmeden ya da çok vakit geçirmeden uygun mezoterapiyi hemen kullanmam gerekiyor. Evet, gözenekleri küçültmek için, akne skarlarını azaltmak için, çizgilenmeleri azaltmak için, sıkılaşmak için, değil mi? Lekeler için altın iğne uygulamasını tercih edebiliriz. Minnacık ağrılı, hafif bir anestezikle çok rahat herkesin yaptırabileceği bir işlem. Sevgili ARTI Klinik izleyicileri, bir başka programda bir başka konuyla tekrar beraber olacağız. Hoşça kalın.